Selam arkadaşlar, hayırlı akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda rolanti sensörünü temizleyeceğiz dostlarım. Neden rolanti sensörünü temizleyeceğiz? Neden rolanti sensörü temizlemek önemli? Onu söyleyeyim. Bazı günler motorunuz istop eder, çalışmaz, rolantide durmaz. Kendi kendine gaz verir, kendi kendine gaz düşürür. Bir türlü rolanti tutturmaz. Hatta bazılarınızda rolanti sensörü çok kirliyse ya da bozulmuşsa motosiklet hiç çalışmaz arkadaşlar. Bir önceki videomda biliyorsunuz ayaklık müşürü vardı. Ayaklık sensörünü iptal ettik. Ayaklık sensörü açık olduğu zaman çalışmıyor motorlar biliyorsunuz. Kapalı olduğu zaman çalışıyor. Bazen o sensör bozuluyor. Ayaklığı kapatıyor çocuk, çalıştırmaya çalışıyor. Çalışmıyor. Sanıyor ki motorda başka bir şey var. Bujiyi değiştiriyor. Başka bir şey değiştiriyor. Ustaya gidiyor, şöyle olacak, böyle olacak. Halbuki sensör bozulmuş oluyor ama farkında değil. Şimdiki videomuzda arkadaşlar önemli kritik nokta olan rolanti sensörü. Bazı arkadaşlarınız bilmiyor nerede olduğunu, motorun neresinde olduğunu. Motorun ciğerindedir. Onu şimdi göstereceğim. Güzelce temizliğini yapacağız arkadaşlar. Açacağız, bakımını yapacağız. Yani bu da aynı şekilde nasıl motor yağını biz 6000'de, 2000'de, 3000'de motor yağı değiştiriyorsak rolanti sensöründe en az bir, yani bence 5000'de bir, belki 3000'de de bir değiştirip şey yapmamız lazım. Söküp temizlememiz lazım. Önemli arkadaşlar, ihmal etmemek lazım. Fazla uzatmayalım dostlarım, başlayalım. Motorun elektrik aksamına ulaşmamız için koltuğu açacağız önce. Şurayı ben hemen boşaltayım. Hemen kısaca bir durdurayım, devam edeceğiz. Hızlıca burayı toparlıyorum arkadaşlar. Bir de size hemen kısaca şu ürünü tanıtayım. Reklam falan değil, sponsorum da değil. Motorcular olarak size önereyim. 220 liraya aldım. N11'den aldım arkadaşlar. Kapkalın demiri var. Bunu direkt şöyle bağlıyorum bakın. Hırsızlara karşı çok güzel önlem oluyor. Bak, üst janttan sokuyorum. Bak, ön tekerin üst jantından sokuyorum. Böyle buraya. Üst janttan sokuyorum böyle buraya arkadaşlar. Görüyor musun? Yüksekte kaldığı için kesmesi zor. Kırması zor. Disk kilitlerinden daha etkili, ben size söyleyeyim. 220 liraya bulun. İnternette alın. Markası neymiş? Hullong. Yazın 220 liraydı. En son 2 ay olmadı daha, bir ay oldu. Daha yeni aldım. Pahalanmamıştır. Bayağı bir performans ürünü arkadaşlar. İleri geri de oynamıyor lastik. Havada kalıyor. Bunda işinize yarar bayağı. Bunu da alın mutlaka. Şunu da şöyle şuraya koyalım.
Hazır tanıtmışken bir ürün daha tanıtayım arkadaşlar. Mutlaka motorunuzda şu iki ürün olsun. Bir tanesi fitil. Çantanızda olsun. Bir tanesi de vida takımı. Vida takımı ne? Mesela vida girdi, çivi girdi motorunuzun bir yerine arkadaşlar. Boy boy, boyut boyut bak. Hemen yolda kalmıyorsunuz. Giren yere hemen şu vidayı atıyorsunuz. Vidayı sıkıyorsunuz. Çiviyi çıkarıyorsunuz lastiğinizden. Vidayı sıkıyorsunuz. Silikonlu bu vida, özel yapılmış. Hemen havayı kesiyor. Kaçağı kesiyor. Yolunuza devam ediyorsunuz. Fitil de öyle. Benim bir haftadır motorumun lastiği yavaş yavaş iniyor dostlarım. Onu göstereyim. Yavaş yavaş iniyor lastiğim. Bir baktım şurada bak ufacık delik var, oradan sızdırıyor, tamam mı? Gittim Formulax jel aldım. Biliyorsunuz motorcular jel sıkıyor hep içine. Formulax bayağı işe yarıyor jel. Ufacık delikleri bayağı hemen kapatıyor, jöle gibi. Sıktım, hemen o deliği kapattı. Oradan baş verdi jel. Delik kapandı. Yine milim milim kaçırıyor ama arada bir hava vuruyorum, o kadar olur. Vida atacaktım, fitil atacaktım ama ufacık delik için bu kadar vidayı sokmak istemedim. Lastiği yarmayayım dedim bir daha. Ben jelle bu işi çözdüm ama daha büyük bir çivi falan girer, vida girer. Hemen bu takımlar çantanızda olursa bayağı işinizi görür dostlarım. Mutlaka bunları yanınızda tutun. Motorcunun olmazsa olmazlarıdır bunlar. Videomuza dönelim dostlarım. Şimdi şuradan hemen yıldız anahtarı alacağız. Yıldız tornavidayı. Rolanti sensörümüz nerede arkadaşlar? Rolanti sensörümüz açıyoruz. Şunu da koyayım şuraya. Bagajı açtık. İçini açtık. Şu kapağın içinde dostlarım elektronik rolanti sensörü, rolanti gırtlak borusu, tesisat, motor, subapların olduğu yer oraya gidiyor. Şu kutunun içinde de şey var. Akümüz var. Ben bir de şey sipariş verdim 500 liraya. Akü şarj aleti sipariş verdim arkadaşlar. Yurt dışından geliyor. Kışın karda kışta sürmeyeceğim için aküyü eve alacağım. Akü de boşalmasın diye şarja takacağım evde. Eskisinden daha sağlıklı ve dinç kalacak. Siz de öyle yapın mutlaka. Yoksa akünüz biter. Çalıştırmadığınız zaman, teker dönmediği zaman akü biter arkadaşlar kışın. Arkadaşlar 2017 model DAELİM S3 benimkisi. Bir tane vida var. Sizinkinde 14 modelse bir burada bir burada da olabilir. Şu vidayı aldık. Şunu şuraya koyayım da kaybolmasın. Hop, bunu buradan aldık kapağı. Bak ne çıktı? Makinenin ciğeri çıktı ortaya. Rolanti sensörü, soketler, hararet sensörü, motora giden su sıcaklığı sensörü hepsi burada arkadaşlar. Gaz teli, gazın verdiği yer. Rolanti sensörü şu arkadaşlar.
Netleyeyim. Rolanti sensörü şu arkadaşlar. Rolanti gırtlağı da şu. Normalde şu gırtlak da temizlenir. Şu vida sökülür normalde. Şurada da vida var. O sökülür. Şunlar sökülür. Bir de şu sökülür. Şu gırtlağı şuradan çıkarıp temizlememiz lazım. Bakın benim şu an ciğer komple pis. Ben temizleyeceğim. Boya fırçasıyla, kuru fırçayla burayı temizleyeceğim güzelce. Ben sadece şu rolanti sensörünün bakımını yapacağım. Şu iki vidayı sökeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi sökmeyeceğim. Çünkü şurayı bir silip süpüreceğim, ondan sonra sökeceğim. Bu iki vidayı söküp sensörü şu soketinden çıkaracağız. Rolanti sensörü bu. İçine orada balata spreyimiz var. İçine balata spreyini sıkacağız arkadaşlar. Kuruyunca da yerine takacağız. Ondan sonra yok çalışmıyormuş. Yok devirde durmuyor. Yok rolantide durmuyor. Öyle bir problem kalmayacak. Ben şimdi hemen şurayı bir süpürüp toparlayayım. Sonra rolanti sensörünü temizlemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu uçları elimle kapattım. Balata spreyini bastım. Şöyle elektrik aksamlarına ne olur ne olmaz diye. Balata spreyi hemen kuruyan bir şey. Bir şey olmaz da. Ben yine de şöyle elimle kapatıp şu gırtlağı mırtlağı temizledim. Şimdi rolanti sensörünü çıkarıyoruz dostlarım. Bunu yalamayabilirsiniz. Düz anahtarla çıkaracağız. Tornavida yıldızlı olmuyor. Bir saniye bekleyin. Düz tornavidayla biraz ucunu gevşettim arkadaşlar. Şimdi yıldızla tekrar açıyorum. Yani kışın, yazın fark etmeksizin bazen rolantide dengesizlik oluyor. Motor çalışmıyor. Ben bayağıdır motosikleti 43 binde aldım arkadaşlar. 46 bine geldim. Hiç temizlemedim bunu. Rolantimde son bir haftadır dengesizlik başladı. Bazen çalışmama durumu da oldu. Şu vidaları da şuraya koyayım. Hatta işe gelirken de 3. Marş'ta çalıştı. Hemen hiçbir şeye yormadım. Yok şundandır bundandır diye düşünmedim. Hemen anladım. Dedim kesin rolanti sensörüne pislik gitti. Arkadaşlar tek elle açamayacağım. Onu da çıkaracağım bir saniye. İşte şunun şurasına. Şuraya bastırıyoruz. Şuraya bastırıyoruz. Sensörü çekiyoruz. Çıkarttım arkadaşlar rolanti sensörünü. Şimdi bunu ne yapacağız? Basacağız balata spreyini. Şimdi bunu güzelce tek elle işte böyle oluyor. Ne yapayım dostlarım? Bak nasıl kararmış. Kurum bağlıyor bunlar, görüyor musun? Bak şimdi bastım balata spreyini. Güzelce basın bunu, temizleyin. Kurum bağlıyor. Sensörü bozuluyor. Şuraya sıkmayın ama orada elektrik şeyi geliyor ya. Bak bak nasıl kararmış içi bak. Bak içi nasıl yağlanmış kararmış, görüyor musun? O yüzden dengesiz çalışıyor motor. Rolantide durmuyor. 3'lere 4'lere çıkıyordu benim motorun rolantisi. Son bir haftadır İhmal ettim. İyice baktım çoğaldı. Çalışmıyor motor. Bazı sabahları 3 kere de bir kere 3 kere de çalışıyor. Hemen ona böyle basacaksınız. Güzelce ciğerini miğerini indirin aşağı. Pasını, kirini, çöpünü indirin aşağı. Hemen onu peçeteyle de şey yapayım. Hatta dur, peçete değil. Bende şey var.
Heh. Şu fırçayla da yapayım. Neyse ben peçeteyle yapayım. Şöyle koyayım dostlarım, şunu bir saniye koyayım. Şu peçete olur, sünger olur. Güzelce o pisi, çapağını alın. Bir dakika. Bekleyin. Bak peçeteyle o içindeki peçetenin içine tornavida koydum. O içini siliyorum. Gördünüz mü dostlarım bak. Oo, nasıl kurum bağlamış. Yani şu parçayı arkadaşlar almak isterseniz, yani bozulsa, bakımsızlıktan bir kere bozulsa almak isteksek 1650 lira. Yani umarım benimkisi düzelir, bozulmamıştır. Yoksa bana da şimdi 1600 müydü, 1900 lira mı neydi, şeyde baktım DAELİM Sport'ta. Yurt dışından geliyor. Bize de girecek yani eğer bozulduysa. Yine aynı şekilde rolantide durmazsa şimdi bize de 1600 lira girecek dostlarım. Çünkü benden önceki sahibi 45.000 kilometreye gelmiş motor. Ne zaman temizlemiş, temizlemiş mi bilmiyoruz. Ben de aldım, temizlemedim, unuttum, hiç aklıma gelmedi. Bak tertemiz. Bak. Tertemiz oldu, inşallah kurtarmıştırız. İyice kuruması lazım arkadaşlar. Islak takmayın. Islak takarsanız bir şey anlamı kalmaz. İyice kurutacağız. Zaten balata spreyi hemen uçan bir şey. Bu arada balata spreyim bitiyor. Yine iki tane sipariş verdim. Benim elim ayağım balata spreyi. Her motorcuda çantada bunun da olması lazım balata spreyi. Üfleyin şöyle bir. Bak temizleniyor, görüyor musun? Bak, basıyor. Bunu güzelce temizleyin bu şekilde. Arasına sokun peçeteyi, yavaş yavaş tornavida sokun. Temizleyin arkadaşlar. Şimdi kuruduktan sonra bakayım şuraya sıkmaya gerek var mı? Orası da temiz. Orada bir şey yok. Temiz orası, sıkıntı yok. Şöyle elinizle şurayı da temizleyin. Bak o-ring var orada. Şöyle temizleyin şurayı. Şimdi arkadaşlar bunu yerine atacağız. Kurudu mu güzelce? Güzelce kurudu. Bırakıyorum. İki ele alacağım.
Soketimizi sokalım. Soketimizi takıyoruz arkadaşlar. Bunu da o-ringin üstüne. O-ringi şuraya takın bak. O-ringin yeri var burada. Bak o-ringi oradan aldım. Buradan aldım o-ringi. Oradan aldım, buraya taktım arkadaşlar. Netlesin kamera. Şuraya içine takıyorsunuz o-ringi, buraya kenara, gördün mü? Kuru bir şekilde takın. Bazıları WD-40 sıkın diyor. Sakın WD-40 sıkmayın. Daha çok çamuru pisliği topluyor orada arkadaşlar. WD-40 sakın sıkmayın bak. Kuru kuru takacaksınız. Yoksa daha çok çamuru pisliği 1000 kilometrede hemen orası tortu oluşturur. Yani kimse ustaların da ekmeğinden oynamış olmayalım. Ama güvenilir usta kalmadı artık piyasada. Şimdi birisine gitsem desem ya bir rolanti tutmuyor, rolanti bozuk. Kardeşim bujiyi değişeceğiz. Buji değişecek. Olmadı abi diyeceğim. Ya kardeşim o zaman şuna da zarar vermişti. Şunu değişeceğiz. Subaplara kadar gidecek belki de sorun. Ama şimdi deneyeceğiz bakalım. Güzelce sıkın arkadaşlar. Sıkı sağlam. Deneyeceğiz, inşallah bozulmamıştır. Güzelce bunu da sıkın. Ah. Bastırarak sıkın arkadaşlar, yalama edersiniz. Ah. Haydi bismillah. Verelim coşkuyu. Dur, anahtar arkada. Kelis kol. Çalışırsa bizimdir. Çalışmazsa Allah'a emanettir. Bismillahirrahmanirrahim. Bakıyoruz. Canavar. Gördünüz mü dostlarım? Rolanti tamam. Bak. En ufak kıpırdama yok bak, sabah. Sabah zor çalıştı. Bir 2'ye çıkıyor, bir 3'e çıkıyor, düşüyordu sürekli. Birlere düşüyordu. Bak şimdi kilitlendi. Soğukken 2'de çalışır. Isındığı zaman 1.5'a düşer. Bak tam oldu şu an. Tam 1.5'ta. Kapatalım, bir daha deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir daha basalım bakalım marşa. Çiçek. Çiçek arkadaşlar. Bunu arada bir 3000'de 5000'de bir temizleyin arkadaşlar. Rolantiniz bozulursa mutlaka açın temizleyin. Başka yerde sorun aramayın. Önce bunu temizleyin. Baktınız olmadı. Bujiniz de yeni ise, bujiniz mesela 8000'i geçmediyse bujinizi değiştirin. Bujiden de yapar. Eğer motoru aldığınız kişinin bujiyi ne zaman değiştirdiğini bilmiyorsanız muhakkak bir zaman ayarlayın kendinize. Bujiyi değiştirin, kilometre tutun. Yoksa yolda kalırsınız. Bak buji 8000 kilometreyle geldiği zaman, dur şunu kapatayım. Bujiler arkadaşlar 7-8 bin kilometre şeyi var bujilerin genelde. Artık hepsi çoğu yan sanayi. Orijinal de taksan kullanıma bağlı şey oluyor. 7-8 binde bir, hadi 10 binde bir bujiyi değişmek lazım.
Oldu ki ikinci el motor aldınız. Sahibine de bilmiyorsunuz ne zaman değiştiğini bujiyi. Kesinlikle değiştirin arkadaşlar bujinizi. Kilometre hesabı tutun. Ben şimdi bu adamın bujiyi ne zaman değiştirdiğini bilmiyorum. Bu aldığım kişinin. O yüzden değiştirmediğim tek bujisi kaldı. Onu da alıp değiştireceğim. Kafam rahat olsun. Ne zaman değiştirdiğimi bileyim. Bujiyi de mutlaka NGK Iridium buji alacaksınız arkadaşlar. Daha güzel lazerli şekilde böyle çok güçlü yanıyor. Hem az yaktırıyor hem de çok güzel alev alıyor. Ateşleme yapıyor. Motoru çalıştırıyor. NGK'nın Iridium bujisini alın. Bu motora başka almayın. Dediğim gibi motor çalışmazsa sensör, şu sensöre bakın. Durmazsa şeyde, rolantide. Sonra arkadaşlar hava filtreniz de çok önemli. Motor nefes alacak arkadaşlar. Rolanti sensörünü temizledikten sonra hava filtrenizi de temizleyin mutlaka. Buralardan bir önceki videolarımı izleyin. Hava filtresinin borularını, kanallarını güzel temizleyin. Motor rahat nefes alacak ve herhangi bir problem yaşatmayacak size dostlarım. Arkadaşlar kapattıktan sonra aklıma geldi. Hemen şöyle geldim. Her yeri elektrik aksamının soketlerin girdiği yeri bak. Şunu ışığı açayım dur. Burayı bantladım. Bant çektim. Şu soketi bant çektim. Şuraya güzelce bantladım. Bu soketlerin üstüne bant çektim. Buna sensöre bant çektim. Bir de buradaki soketi bant çektim. Bütün soketleri bantladım. Şimdi bu balata spreyini basacağım. Aşağı verecek pisliği güzelce akıtacağım arkadaşlar. En azından önlem almış olacağız. Motorumuzun da ciğeri, yani elektrik aksamı, gırtlak ciğeri temiz olacak arkadaşlar. Almaz bak, o bantlardan içeri almıyor su. Böyle basın. Güzelce temizlensin ciğeri arkadaşlar. Böyle pırıl pırıl temizleyin. Motorunuzun ömrünü uzatın arkadaşlar. Sensörlüğünüzün ömrünü uzatın. Bir de dostlarım, bir de hava vurayım hazır açmışken. Şöyle 250 liraya pompa almıştım. Çok işe yarıyor. Bagajımda taşıyorum. Her yerine sıcak silikon çektim. Taş gibi oldu. Borusuna falan silikon çektim. Sapasağlam oldu. Bir de arkadaşlar 80 liraya şöyle L sibop aldım. Normal sibop içeride ya. Pompacılarda girmiyor. Demir falan girmiyor. Çok zor hava basılıyor. L'ye aldım, taktım ön arkaya. Kolayca hemen ulaşıyorum artık. Daelim kullananlar muhtemelen bundan yakınıyorsunuzdur. Oraya zor giriyor. Dur, iki elle yapacağım. Heh.
Pompumu takayım. Fabrika arkadaşlar DAELİM sitesinde. Fabrika DAELİM S3 250 için diyor ki ön 30, arka 35 vurun. Artçı alırsanız da yine ön 30, arka 36 vurun. Bir bar arttırın arkaya diyor. Ama ben daha konforlu sürmek için ön 30, arkasını 34 vuruyorum dostlarım. 33 vuruyorum, 34 vuruyorum. İkisinin arasında vuruyorum. Artçılı gezeceğim zaman direkt 35 vuruyorum. Yetiyor yani. Bak şu an kaçta? 30'da. Görüyor musun bak? 30'da. 1, 2, 4 bakayım. Bak kaçta? 32. Michelin City Grip lastik kullanıyorum arkadaşlar. Bakalım. 30, 31, 32, 33. Biraz daha vurayım. Böyle haftada bir vuracağım ben artık. Çünkü lastiğim çok az kaçırıyor. Kaç oldu? 34,5 oldu. 35'e geldi. Tamam, güzel. Çıkaralım. Bak bu L şey çok işe yarıyor. Görüyor musun? Hemen buradan tak diye takıyorum. Bunu da alın 80 liraya. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatalarım, kusurlarım olmuştur. Affola. Allah'a emanet olun hepiniz. Bilgilendirdiysem ne mutlu size. Kazasız belasız. Tekerinize taş gelmesin inşallah. Hoşça kalın.